Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda tekrardan 5 tane istek tarif yapacağız arkadaşlar. Bakalım videoda senin tarifinde var mı? Yoksa kesinlikle üzülme. Bir sonraki videolarda yapacağım arkadaşlar. Hatırlatma olarak videonun yorum kısmına tariflerinizi tekrardan yazabilirsiniz. Bu şekilde daha hızlı görmüş olurum. Videoyu daha beğenmediyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve hemen ilk tarifimiz gelsin. Elidor şampuanla başlıyoruz arkadaşlar. Böyle kaseme biraz ekledim. Ardından çok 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 az bir şekilde tuz ekliyorum arkadaşlar. Ve ikisini beraber güzelce karıştırıyorum. Tuz eriyene kadar, şampuanımızı hafif köpürene kadar karıştırıyorum. Ve ardından üçüncü bir malzeme daha ekleyeceğim arkadaşlar. Ama eklemeden önce bu ikisini güzelce karıştırmam lazım. Ve Dalin şampuan geliyor arkadaşlar. Dalin şampuandan da böyle ekledim biraz. Kardeşimiz az az eklememizi istemişti. O yüzden biraz fazla eklemedim ilk aşama olarak arkadaşlar. Kıvamına göre biraz daha ekleyeceğim. Böyle toparlanmaya başladığını hissettiğiniz anda daha az ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle bakarak ekliyorum. Biraz ekledim. Gördüğünüz gibi toparlanmaya başladı. Biraz daha eklemem gerekiyor bence diye düşünüyorum. Bence biraz daha ekleyeyim arkadaşlar. Bu arada bu tarifimiz Aleyna kardeşimize ait. Kendisine tarif için teşekkür ediyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz arkadaşlar. Merak ediyorum doğrusu. Gördüğünüz gibi bence kıvamı oldu arkadaşlar. Ve buzlukta bekleteceğim. Ama ben bir şey unuttum arkadaşlar. Kardeşimiz sim de istemişti. Pembe sim istemişti. Ben bunu unutmuşum. Ama hemen ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu renk sim hoşuma gitti. Pembe simden bundan ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Gayet güzel oldu arkadaşlar bence. Biraz böyle karıştırdıktan sonra bunu aynı şekilde buzlukta bekleteceğim. Ve hemen ikinci bir tarifimize geçelim. Bakalım onları için, bu tarif için neler gerekliymiş arkadaşlar. Bu arada küçük bir hatırlatma. Videoyu daha beğenmediysen beğenmeyi de unutma lütfen. Birçok arkadaşımız videoyu izliyor ama videoyu beğenmiyor. Lütfen beğenin. Beni mutlu edin. Gördüğünüz gibi ikinci tarifimiz için duru şampuan ve çok az tuz gerekli arkadaşlar. İkisini beraber güzelce karıştırıyorum. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır ve üçüncü bir malzeme daha ekliyorum arkadaşlar. Şimdi biraz daha karıştırdıktan sonra kabartma tozu. Çok biraz kabartma tozu ekledim. Ve üçünü beraber güzelce karıştırıyorum. Karıştır, karıştır, karıştır. Bunu da karıştırdıktan sonra buzlukta bekleteceğim. Bu arada bu tarifimiz Beyza kardeşimize aitti. Kendisine tarif için teşekkür ediyoruz. Ve üçüncü bir tarifimiz için kasemiz geldi bile arkadaşlar. Bakalım malzeme olarak neler gelecek. Hemen gelsin bakalım. Arap sabunu geldi arkadaşlar.
Kaseme sıvı Arap sabunu ekledim. Ardından sıvı sabun ekliyorum biraz ve Dalin şampuan mı o gelen arkadaşlar? Dalin şampuan da ekledim. Fazla eklemiyorum. Tam olarak kıvamını bilmediğim için böyle Dalin şampuandan ekledim ve Elidor şampuan da ekledim arkadaşlar. Şimdi hepsini beraber güzelce karıştıracağım. Karıştırmadan önce tıraş köpüğü de ekliyorum. Tıraş köpüğünü de ekledim ve hepsini güzelce karıştırıyorum. Karıştır, karıştır, karıştır. Bakalım arkadaşlar, merak ediyorum. Doğrusu böyle bir tarif yapmamıştım hiç. Bakalım kıvamı nasıl olacak merak ediyorum. Kıvamı biraz su gibi olduğu için biraz daha Dalin şampuan eklemeye karar verdim. Belki kıvamı öylelikle daha iyi olur diye düşünüyorum. Böyle ekledim ve karıştırıyorum. Bunu da aynı şekilde buzlukta bekleteceğim. Bakalım ne olacak. Bu arada bu tarifimiz Duru kardeşimize ait. Kendisine tarif için teşekkür ediyoruz. Bakalım buzluktan çıkınca nasıl olacak. Bu arada tariflerimizin sonuçları videonun en sonunda geliyor. Buzlukta beklemeleri gerektiği için en son gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada hemen dördüncü bir tarifimize geçiş yaptık bile. Sıvı sabun ekledim. Ardından Hacı Şakir saç kremi ve bir şey daha geliyor. Fairy bulaşık deterjanı ekledik. Birkaç malzeme daha ekleyeceğim. Yumurta sarısı arkadaşlar. İlk defa yumurta sarısı ile test tarif yapıyorum. Doğrusu hiç öyle denememiştim. Kardeşim yumurta sarısı ile dener misin abla demiş yorumunda. Ben de öyle o şekilde deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Merak ediyorum doğrusu. Elif kardeşimize de bu tarif için teşekkür ediyoruz bu arada. Bakalım buzluktan çıkınca nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Ve hemen son tarifimize geçelim arkadaşlar. Son tarifimiz için mısır nişastası gerekli arkadaşlar. Bunu göz kararı yapacağız. Siz miktarına göre bakabilirsiniz. Böyle birkaç kaşık arkadaşlar mısır nişastası kaseme ekledim. Ardından şampuan ekliyorum arkadaşlar. Bence bunu siz herhangi bir markadan yapabilirsiniz. Ben böyle Pantene marka şampuandan ekledim. Kardeşimiz pembe boyalı slime istemişti. Ben de o şekilde pembe boyayı kullanacağım arkadaşlar. İlk başta bunu böyle ikisini güzelce karıştırıyorum. Ardından akrilik boya ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Rengi de ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Gerçekten ben bu boya renginden vazgeçemiyorum. Bence muhteşem bir rengi var arkadaşlar. Böyle biraz daha karıştırdıktan sonra biraz daha nişasta ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi kıvamı gerçekten çok sıvıydı. Böyle biraz karıştırdıktan sonra katılaşana kadar böyle yoğuruyoruz arkadaşlar elimizle. Gördüğünüz gibi biraz sert olmuş. O yüzden biraz daha şampuan ekliyorum ve güzelce oynuyorum. Kıvamı güzelleşene kadar arkadaşlar. Bunu tamamen siz hangi kıvamda istiyorsanız o şekilde yapıyorsunuz. Daha çok sıvı kalmasını istiyorsanız daha çok şampuan, daha çok katılaşmasını istiyorsanız mısır nişastası eklemeniz gerekiyor arkadaşlar.
Bu sizin isteğinize kalmış. Bu arada bu tarifimiz kime aitmiş isterseniz ona da bakalım. Gencay ve Veli kardeşimize ait, ikisi de aynı tarifi yazmış. Bu şekilde onların da isimlerini söylemek istedim ve tarif için de teşekkür etmek istiyorum ikisine de. Gördüğünüz gibi sonucu muhteşem oldu. Bu şekilde oynayabiliyorum. Bence siz de bu tarifi denemelisiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen buzluktan sonuçları çıkartalım mı arkadaşlar? Bakalım buzluktaki tarifler nasıl bir hal almışlar. Ben merak ediyorum. Hemen çıkartalım. İlk tarifimiz gelsin hemen. Bakalım nasıl olmuş bu arkadaşlar. Güzel toparlanıyor böyle. Gördüğünüz gibi sıvı kalmamış. Parmağımda batırabiliyorum. Oynayabiliyorum. Hafif elime yapışıyor. Acaba biraz daha Dalin şampuan eklemeli miydim diye sormadan edemedim. Ama bence güzel olmuş arkadaşlar. Kardeşimize tarif için tekrardan teşekkür ediyoruz. Ve hemen ikinci bir tarifimize bakalım. Bu da muhteşem olmuş arkadaşlar. Bakın elime yapışmıyor. Güzelce toparlanıyor. Muhteşem olmuş. Sizin benim böyle az tarif malzemeyle yaptığıma bakmayın arkadaşlar. Ben bunlar test olduğu için az malzemeyle yapıyorum. Siz bunu malzemesini çoğaltabilirsiniz tutanların. Bu tarifimiz pek fazla tutmamış arkadaşlar. Sıvı kalmış. Böyle acaba nedeni neden fazla mı Arap sabunu ekledim? O yüzden mi oldu arkadaşlar? Yoksa bir şeyi yanlış mı yaptım? Lütfen yorumlara yazın. Biz kardeşimize tekrardan tarif için teşekkür ediyoruz. En son tarifimize geldik. Bu tarifimiz bayağı bir sıvı kalmış arkadaşlar. Acaba yumurta sarısı yerine yumurta akı mı kullanmamız gerekiyordu diye düşünmeden edemedim. Tarifte bir yanlışlık mı var yoksa ben mi yanlış bir şey yaptım? Lütfen yorumlara deneyimlerinizi, düşüncelerinizi yazın. İstediğiniz kadar yorum yazabilirsiniz. Ben yorumları elimden geldiğince okumaya çalışıyorum ve cevap vermeye de çalışıyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmadıysan abone olmayı unutma. Ve yorumlara yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.